Mülteci, ırkı, dini, milliyeti, belli bir sosyal gruba mensubiyeti veya siyasi düşünceleri nedeniyle zulüm göreceği konusunda haklı bir korku taşıyan ve bu yüzden ülkesinden ayrılan ve korkusu nedeniyle geri dönemeyen veya dönmek istemeyen kişidir.
Mülteciler keyfi nedenlerden terk etmez yurtlarını. Yaşamak için, sevdiklerini yaşatmak için bir mecburiyettir mültecilik.
Son on yılda dünyada zorla yerinden edilen insanların sayısı yaklaşık kırk bir milyondan seksen milyona çıkmıştır.
Bunun kırk altı milyonu kendi ülkesinden zorla yerlerinden edildi. otuz milyonu başka bir ülkeye sığınarak mülteci statüsü aldı. dört milyonu ise halen beklemektedir.
iki bin on dört yılından bu yana ülkelerindeki savaş, açlık ve zulüm sebebiyle yaşadıkları bölgeyi terk etmek zorunda kalan ve bu uğurda Akdeniz'i kullanarak Avrupa'ya göç etmeye çalışırken hayatını kaybedenlerin sayısı on beş bin sekiz yüz otuz dokuza ulaşmıştır.
Mültecilerin yüzde sekseni temel ihtiyaçlarının dahi karşılanmasında zorluk yaşanan, ekonomik zorluklar çeken, iklim ve diğer doğal afetlerle mücadele etmek zorunda kalan ülkelere sığınmak mecburiyetinde kalıyorlar. Bu, başta ekonomik açıdan kalkınmış ülkeler olmak üzere tüm ülkelerin, tüm insanlığın ortak sorumluluğudur.
Türkiye'de resmi açıklamalara göre üç buçuk milyonun üzerinde Suriyeli sığınmacı bulunmakta. iki bin on birden beri Suriye'de yaşanan savaştan kaçanların hemen hemen yarısı Türkiye'de yaşıyor.
Mülteciler evlerine dönsünler denildiğinde dönemezler. Çünkü dönecekleri yerde ölüm vardır, zulüm vardır.
Mültecilerin onurlarıyla yaşamalarını sağlamak, hukuki bir statü vermek, ayrımcılığa uğramadan, nefret söyleminin, nefret saldırılarının hedefi olmadan, yoksulluğa ve yoksulluğa mahkum bırakılmadan yaşamlarını sürdürmelerini sağlamak devletlerin yükümlülüğüdür.
Türkiye'deki Suriyeli çocukların okullaşma oranı hızla artsa da asıl mesele onları okulda tutabilmektir. Diğer öğrencilerden ve bazen de öğretmenlerinden gördükleri akran zorbalığı veya nefret söylemleri onların okulu bırakmalarına neden olabiliyor. Okuldan uzaklaşan çocukları ise radikalleşmeden suça itilmeye kadar birçok tehlike bekliyor.
Mülteci olmak bir tercih değildir. Evinden, yurdundan zorla yerinden edilmektir.
Hristiyan gençler olarak bu durumun bir parçası olmak ve çözüm noktasına ulaşmak için elimizden geleni yapmak istiyoruz. Şimdi hep birlikte dua edelim. Bugünkü dua konumuz mülteciler hakkında olacak. İnsan hakları ve insan onurunun her şeyin üstünde olduğunu unutmayalım. Bu konuda daha bilinçli olabilmemiz için. Haklar ve özgürlüklerin önce benim, önce bizim için değil, herkes için olması gerektiğini herkesin anlayabilmesi için. Ayrımcılığın, nefret söyleminin bir suç olduğunu ve hepimize zarar verdiğini, bunun yerine daha fazla sevgi ve anlayışa sahip olabilelim diye.
Dayanışmanın herkes için gerekli olduğunu ve hepimizi özgürleştireceğinin farkına varabilmemiz için. Tanrı'nın sevgisini mültecilerle ayrım yapmadan paylaşabilmemiz için. Levililer on dokuz, otuz üç, otuz dört. Ülkenizde sizinle birlikte yaşayan bir yabancıya kötü davranmayın. Ona sizden biriymiş gibi davranacak ve onu kendiniz kadar seveceksiniz. Çünkü siz de Mısır'da yabancıydınız. Tanrınız Rab.